Evet tarih severler. Şu anda İzmir'de antik bir Roma yolunun üzerindeyim. Burası Eşrefpaşa semti. Yine aynı zamanda burası mevki olarak da bayram yeri olarak geçiyor. Maalesef burası kıymeti bilinmeyen İzmir'in antik çağa ait önemli parçalarından bir tanesi. Roma döneminde burada Efes'e giden yolların geçtiği e, ve kentten çıkışın yapıldığı Efes Kapısı isimli bir antik sur kapısı vardı. Şu anda bu sur kapısının nerede olduğunu bilmiyoruz. Fakat şu anda üzerinde bulunduğumuz yol Efes istikametine giden e, yolların kesişme noktasıydı. Bu yol bin dokuz yüz otuzlu yıllarda buradaki mezarlık alanının kaldırılması sonucunda ortaya çıktı. Ve o günden bugüne kadar herhangi bir kazı çalışması ya da e, iyileştirme yapılmak şöyle dursun, tamamen hoyratça kullanılmış bir durumda. Üzerinde pazar kuruluyor hafta sonları. Buradaki pazarcıların kendilerine göre direk dikmek için vesaire kullandığı çeşitli e, demirler vesaire burada. Bu taşlara, antik taşlara zarar veriyorlar. Buraya bir tane tabela dikilmiş. Bu yeni bir tabela. Bakalım ne yazmışlar buraya. Evet, İzmir Kent Tarihi Arkeolojisi'nde milattan önce birinci yüzyıla ait olduğu düşünülen Roma yolu iyi korunmuş kent içi cadde izidir demiş. Agora'ya paralel olarak uzanmaktadır. Kentin güney kapısına, diğer yandan da Değirmen Dağı üzerindeki Zeus Tapınağı'na, Olimpiyan Zeus Akraios'a ulaşım sağlayan caddenin parçasıymış. Evet, caddenin yüz metrelik bir bölümü korunmuş durumda. Şu anda gördüğünüz gibi ileride evlerin ve cadde asfaltın altına kalıyor. Denize bakan tarafında bir meyilli bir uçurum var. Burada zamanında eskiden İpek Yolu isminde bir gazino vardı. Burası yıkıldı. Aşağısı park. Bu parkta da arkeolojik izler daha önce ben geldiğimde tespit etmiştim. Yine çanak çömlek keramik parçaları var. Bakın yolun devamı tamamen parke taşlarla kapatılmış durumda. İleride Hasan Sağlam Öğretmen Evi vardı. Hala duruyor mu bilmiyorum. Sanırım yıkılmış da olabilir. Şu anda gözükmüyor çünkü. Buraya gelmeyeli bayağı bir uzun zaman oldu. Bakın burada cadde bitiyor. Hemen kesişiminde bir parke döşenmiş kısım var. Aslında buralar kazılsa tamamen Roma yolu devam edecek. Bakın burada tekerlek izleri vesaire var. Zamanında kullanıla kullanıla aşınmış.
Tamamen çok sağlam bir şekilde kalmış. Roma döneminin karakteristik sağlam taş döşeli Roma stilindeki bu yol maalesef tamamen hiç e, tasvip edilmeyecek şekilde, yani bakımsız durumda. Yani Avrupa'da olsaydı klişesine başlamak istemiyorum ama herhalde Avrupa'da olsaydı burası turistlerin ziyaret ettiği gayet bakımlı arkeo, arkeo park olacak bir yer. Bakın yan tarafında zamanında stoa denen yine üzeri kapalı sütunların olduğu büyük olasılıkla kısımlar var. Burada büyük olasılıkla yine dükkanlar vardı. Caddeyi boydan boya yürüyelim. Bakın buralarda tekerlek izleri var. Zamanla kullanıla kullanıla çok uzun zaman kullanılmış bu yol. Altın yol olarak da geçiyor literatürde. Tekrarlıyorum. Zeus Akroios tapınağı vardı ileride. Şu anda binaların altında. Yine bayram yerinde. Yine Efes'e giden yolların kesişiminde burası. Yeşildere'ye uzanan bir yol. Burada bir bakın sütun parçası var. Sütun parçası ne hale gelmiş. Tamamen pazardan kalma çer çöp var. Bakın şurada cadde yayaların belki geç, geçmesi yürümesi için yapılmış kaldırım parçaları. Bakın burada antik taşların üzerinde ateş yakmışlar. Mahvetmişler antik taşları. Çok güzel, romantik, antik çağı hissettiren, o döneme insanı götüren korunmuş bir yol. Fakat Maalesef burası Türkiye. Kıymeti bilinmiyor. Özellikle İzmir gibi bir yerde yıllarca bu ayıp gerek Kültür Bakanlığı gerekse belediye tarafından devam ettirildi. Arkeologlar defalarca burayı kazıp turizme kazandırmak istese de nedense buranın ortaya çıkartılması istenmiyor. Dediğim gibi demin Eşrefpaşa Parkı'nı gezmiştik. Burası da olduğu gibi arkeolojik sit alanı. Arkeolojik seramik örnekleri var. Buralar olduğu gibi kent arkeolojisinin önemli noktalarından bir tanesi. Maalesef şimdiye kadar yapılan tek şey buraya bir kırmızı renkli bir tabela dikmişler. Fakat gördüğünüz gibi pazarcıların insafına terk edilmiş. Bakın kaldırım taşları var burada. Dediğim gibi burası Osmanlı döneminde mezarlık olduğu için günümüze kadar bozulmadan gelmiş. Umarım artık burası hak ettiği değeri görür ve tamamen arkeopark haline gelir. Kendilerine başka bir pazar yeri bulsunlar. Burayı da artık tarih severlerle, arkeoloji severlerle baş başa bıraksınlar. Hepinize iyi günler. İzlediğiniz için teşekkür ederim.